Evet, videoma hoş geldiniz. Bugün iki tane spawner'ı yaptım. Evet, özür dilerim gerçekten. Biraz fazla ilerledim video çekmeden. Şimdi burada bir tane Enderman farmımız var. Daha çok X P olarak kullanıyorum. Şöyle atalım. Allah, hayır hayır hayır. Boşluğa düşecektik. Boşluğa düşecektik. Şimdi ben buraya geldiğim an bir sürü Enderman düşmeye başlayacak. Evet. Aha. Buradakiler boşalmış bakın. Ben buradan boşluğa gönderiyorum. Burada bir sürü çantamız var. Aa! Ben buradan boşluğa gönderiyordum. Buradaki şey çantaları da göndermiş. Benim burada bir sürü şey gezgin sırt çantası var. Ya, çantam vardı. Allah içindeymiş, pardon. Var, tamam, gitmemiş. Şükür. Şimdi a Şimdi ben şunu açıyorum. Bunu kapatıyorum. Şimdi böyle bir sistemimiz neden var? Ben bir de şunları şöyle yapayım. Bunları böyle bir koyalım. Sonra bunları ne yapıyoruz? Ben şuradan shulker alıyorum. Bakın buradan doluyor. Şimdi böyle shulkerlarımız var. Benim amacım o netherite mı? Böyle. Çok fazla netherite geliyor. Yani netherite diyorum, ender incisi. Allah, kazmayla vuruyorum. İşte zırhımı tamir etmeye çalıştığımda ooo. Zırhımı tamir etmeye çalıştığımda böyle yapıyorum. Şimdi bizim bir tane daha shulker'a ihtiyacımız var. Çünkü şunu yapacağız. Durun. Çöp kutusu. Çöp. Şimdi buna giriyoruz. Şuradaki çant çantaları shulker'a atamıyorduk. Tamam. Şimdi bir tane sandık üretiyoruz.
Şimdi burada bir tane sandığımız var. Sandığı üretiyoruz. Sonra buraya ya bunu yapıyoruz. Buraya koyuyoruz. Sandığımızı alıyoruz. Şunun içine çantaları koyuyoruz. Sonra buradan çanta alıyoruz. Bunun içine koyuyoruz. Çanta sandığı yani burası. Şimdi kendime güzel bir çanta bulayım ben. Zırhımız da çok güzel. Şimdiki bir de dünyaya gitmem gerekiyor benim. Bunları disable, disable. Hatta şöyle yapalım. Remove, remove. Oh, çok kere ölmüşüm. Disable, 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 disable. Ya tamam. Şimdi buraya ışınlanıyoruz. Teleport diyor. Heh, tamam. Olmuş olalım. Buraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz. Ve burada bir tane ne farmımız var? Ya şeker kamışı farmımız var da çalışmıyor neden? A F K bırakmak gerekiyor. Şimdi ben neden böyle bir farm yaptım? Şu elitra için. Bunlardan bir de creeper farmı yapacağız. Creeper farmı yap yaptıktan sonra şundan çıkan şeker, yani şeker kamışlarını kağıda çevirip kağıttan kağıtla barışı, barıtı birleştirince yaptığımız havai fişekle uçacağız. Aa, bu ne? Bu senin nasıl bir zırhın var? Tövbe tövbe. Şimdi şunu soralım. Ne alaka? Koyunun içine ışınlanacağım. Şimdi benim evime ışınlanmam lazım bir. Teleport.
Oo, kemik tozu. Şimdi bu kemik tozlarını alıyoruz. Aa! Dur bir dakika. O sandığı bulmam, o sandığı bulmam lazım. Bakın kitaplarım buradaymış benim. Bekleyin, ben bunu almam lazım yanıma. Of, çantam çok dolu. Şimdi. Yok, buraya değil. Şuraya gidiyoruz. No, ha, cammış. Bende bariyer bloğu mu var? Şey dedim. Ama yetmez mi şimdi? Camımız var mıymış? Cam. Cam. Hayır. Alayım bunu. Bir dakika, ölmek istemiyorum. Ya Endermite. Ya senin yüzünden şeyi kırdım. Bana vura vura ölsün işte. Bana ne? Ya şeker kamışı. Gitti. Aa, bunlar olmuyor muymuş? Şimdi bugün Allah. Bebek zombi al. Şimdi bugün haritacı köylü masası yapıp Trial Chambers haritası yapacağız. Yani bulacağız. Daha doğrusu yapılmıyor. Bir dakika. Ya ben buraya nasıl çıkacağım? Disable. Disable. Şimdi ben tam teleport dediğim ya of. Benim merdivenim de yok ki ya. Merdiven merdiven. Bir dakika şunlara sıralayayım. Beyaz yün. Ha, en son geçen bölüm yapmıştık. Ee, şimdi ben merdiven nasıl yapacağım? Dur, çöpe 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 atmışım. Çöpe atmışım. Çöpe attım.
Heh, üretim. Bir dakika. Ya çık şöyle, gerçekten uğraşmaya değmez ya. Al. Şimdi merdivenimizi alıyoruz. Bunu açıyoruz. İçine ender pearl'lerimizi koyuyoruz. Böyle işimize yaramayan eşyaları. Silahımız nerede? Ya silahım nerede? Silahım kaybolduysa bağırırım. Tamam. Bak bu burada. O silahı bulmam lazım. Neyse sonra buluruz. Şimdi ya ben crafting table'a haritacık harita masası kağıt kaç kağıdımız varmış? Hmm, sıfır kağıdımız var. Hepsini şu şeyler için harcadım. Evimdeki şeyler. Kağıdımız yok ya. Şimdi biz nerede bulabiliriz şeker kamışını? Burada bulabiliriz şeker kamışı. Şimdi şeker kamışlarını almamız lazım. Oh, teşekkürler. Şimdi biraz şuraya gidelim. Şeker kamışı var mı? Oo, varmış. Ah! Gel buraya. Yay vardı değil mi? İp var. Ya, söyleyemedim. Yokmuş. Bu kadar okumuz var. Abi ejderhalar neden vurulmuyor ya? Ya boş ver.
Ya fazladan topluyorum. İşimize yarar diye. Aha köfte. Köfte seni kesin vururum bence. Köfte yok artık, seni de vuramıyorsam. O. Ee, orada ne var? Yani merak ettim ben de. Güneş de yok yani. Aha şeker kamışı. Şimdi gelip buraya ışınlanıyoruz. Şeker kamışı var mı? Oo. Ne kadar olmuş? yirmi üç. Yetmez. Teleport. Allah Allah. Sakin ol. Çok kasıyor. Sonra şuraya gidelim bakalım. Burada var mı? Sakin ol. Bil- bilgisayarım Bilgisayar çok mutlu değil. Sakin ol. Bir dakika. Bir dakika. Şu an sakin ol. Dur, ne oluyor? Çık gir, çık gir. Heh, tamam. Aha, ileride varmış. Şurada var. Evet. Nereden tahmin ettim? Şimdi ne kadar varmış? kırk sekiz. Yeter artık. Yani diye düşünüyorum yani. Ama ben biraz daha merak ediyorum nerelerde olabilir. Ee, orada var.
Evet, selam. İçinden deniz otu düştü. Bu kadar değersiz şeyler vereceğini bilseydim öldürmezdim valla. İleri. Teleport. Oha, tam yanımda ışınlandı. Bir stack olana kadar duracağım bak. Şimdi tam ileri bakıyorum. Oraya ışınlanıyorum. Kırıyorum. Bir dakika. Bu ne? Sorgulamıyorum. Buraya ışınlanıyorum. Hem... Tövbe tövbe. Hangi gün olduğunu nereden görüyorduk ya? Hangi gün olduğunu nasıl görüyorduk? Ya göremiyorum. Neyse. Gün sayar modunu da ekleriz. altmış dört. Tam altmış dört. Yok, tam altmış dört değilmiş. Şimdi kağıt. üç tane yaptım. Gelip evime ışınlanıyorum. Ah, ah, kasıyor, kasıyor, kasıyor. Ya bak. Hmm. Merdiven. Şurayı doldurayım da düşmeyelim.
Ya. Ya. Tamam. Şimdi ben neden buna geldim? Biz haritacı masası yapıyorduk en son. Evet. Şimdi buraya giriyoruz. Çat yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Tak. Selam. Şimdi bu kim? Bunu kırıyorum. İşin gitti. Bunu almak isteyen var mı? Abi işim bitti, anlasana. İşim bitti. Sen artık ucu değilsin. Oo. Bunlar açılmış. Hemen size çubuklarımızdan satalım. Neredesiniz beyefendi? Size demiyorum beyefendi. Beyefendi. Hı. Oo, tamam aldık. Oo, beyefendi kapanmadı da galiba stoklarınız. Çeviklik oku. Ben neden çeviklik oku alayım? Ya cidden bir tane mi ya? Sonsuzluk, sonsuzluk istemiyorum. Şimdi benim buraya başka bir köylü getirmem lazım. Evet, bıraktık. Şimdi kağıtlarla yapıyorum. Ve Trial Chambers haritası verene kadar devam ediyorum. Evet. Çok üzülerek bir şey söylemek istedim gerçekten. Ben bir yirmi birde oynuyorum. Ve burada maze yok. Hmm. Tamam hadi. Evet, şöyle maze'in yapılabildiği şeyler ekledim. Ya bakacağım. Şu Nether yıldızına ihtiyacımız var. Şöyle blaze çubuğuyla bir de tüyle şey ekleyebiliyoruz. Bununla bunu yapıyoruz. Bunda da bunu yapıyoruz. Yani olur inşallah. Ve Game versiyon bir yirmi bir Forge Download.
Evet. Bir test dünyası açıyorum. Ama durun gözükmüyor. Ya. Evet. Açtım. Şimdi Maze'e bakalım. Evet. Burada maze var. Şimdi crafting table diyor çalışma. Sonra net Nether yıldızı, obsidian, ne? O toz obsidian mi? Ben böyle bir mod eklediğimi hatırlamıyorum ama. Şimdi sonra ne kullanıyorduk? Bir de demir. Demir. Durun. Obsidian'den sekiz tane, dört tane almamız gerekiyor. Aldık. Sonra e, blaze çubuğu. Şöyle yirmi tane alayım. Bir de tüy. Bundan da yirmi tane alalım. Şimdi crafting table'ı buraya yerleştirdik. Mace böyle üretilmiyormuş. O zaman tarifi kendimiz yapacağız. Ee, Nether yıldızı. Ya böyle heavy core. Sonra böyle. Bunlarla şöyle yaptık. Bunu böyle. Sonra bunlar böyle. Bakın şu an bir yirmideyim. bir yirmi birdeyim bak. Forge'dayım de. İnanmıyorsanız şöyle de göstereyim. Minecraft bir yirmi bir Forge. Ama elimde maze var. Şimdi çat böyle yapacağız. Sonra bizim bir tane hayvan bulmamız lazım. Yardım edin, yardım edin.
Aa, gelmiş. Bir tane. Allah. Bir tane daha gelmiş. Bir dakika. Şunları atayım. Şunlar birleşsin. Şunları alayım sonra. Ganimet kılıcım var. Bir saatte iki tane çıkardım ya. Şans büyüsü olsun ya. Gerçekten şans büyüsü olsun. O zaman üçüncüyü de bulup geliyorum. Tak, tak. Ve üçüncü, üçüncü nerede? Dur. Ha evet. Ve tak. Şimdi bunları buraya koydum. Ben bir de Nether'a gidip ruh kumu almam gerekiyor. Şimdi çat. bir, iki, üç, dört. Çat. Tamam. Şimdi ben bunu güvenli bir yerde çıkarmam lazım. Şimdi nerede çıkarayım? Evet, bilin bakalım nerede çıkaracağım. Işın öfkesini bulduğumuz yerde. Çağ.